Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere Bitcoin'de sert bir düşüş geldi. Bu sert düşüşte alt piyasayı etkiledi dostlar. Bu nedenle acil bir yayın yapmaya karar verdim hızlı bir şekilde. Bu videoda genel bir piyasa analizi yapacağım. Rally nerede kaldı? Mega boğa nerede kaldı? Altcoin'ler ne zaman adam gibi yükselişe geçecek? Bu düşüşler ne zaman bitecek? Birazcık bundan bahsedeceğim dostlarım. Hatta şöyle bir şey var. Bu ayı geldi, ayı geliyor diyenler falan da var arkadaşlar. Ayı değil bu. Ayıya daha çok çok var. Ayıdan şu an çok uzağız. Şu an piyasanın ayı piyasasıyla zerre alakası yok dostlarım. Bunu bilin. Hala şu an genel bir boğa dönemi içerisindeyiz aslında. Sadece özellikle çok fazla yükselen coinler düzeltmesini yaptı. Bu kadar yani. Ve bir yükseliş dalgası da gelecek. En az bir yükseliş dalgası da bekliyorum yıl sonuna kadar. Ki aslında buna çok yakınız diyebilirim dostlar. Şimdi Bitcoin'in market cap'ine bir bakalım. Coin Market Cap sitesinden 1 trilyon dolar neredeyse dostlar. Bitcoin'in market cap'i çok yüksek. Bayağı yüksek. Bu birkaç saat önce 1,5 milyar dolara yakındı. Bitcoin'in sert bir hareket yapmasıyla beraber yaklaşık olarak büyük, yani yaklaşık olarak değil, çok büyük bir para çıkışı olmuş açıkçası Bitcoin'den birkaç saat içerisinde. Umarım bu para altlara kayar arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Ethereum 270 milyar dolarlarda takılıyor. Ethereum'da çok güzel bir yükseliş geldi. Hatta Bitcoin düşmesine rağmen bile Ethereum hiç şeyini bozmadı. Yani yükselişine devam etti dostlar. BNB'de bir tık düşüş olduğunu görüyoruz. 84 milyar dolar. Bakalım Ethereum'la BNB'nin karşılaştırmasına. Ethereum 270 milyar dolar, Binance Coin 84 milyar dolar. BNB Ethereum'un tahtını sarsacak gibiydi. Hatta tahtını elinden alacak gibiydi. Eğer Ethereum stabil gitseydi, birkaç gün önceki gibi hareketini devam etseydi. Fakat Ethereum artık babalığını ortaya koymaya başladı. Burada patron benim dedi, alt piyasada patron benim dedi ve yükselişine başladı dostlar Ethereum. Ripple 77 milyar dolar. Açıkçası Ripple'ın Binance Coin'e geçme ihtimali çok yüksek. Yani büyük ihtimalle Ripple ikinci sıraya gelemez de üçüncü sıraya gelebilir. Yani Ripple'la Binance Coin'in sıralaması bence değişebilir arkadaşlar. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok şu an bu siteden. Şimdi isterseniz dostlar Bitcoin grafiğini bir inceleyelim. Bitcoin USDT grafiğine bir bakalım. Evet, şuradayım. Dostlar, ben bu okları önceden çizmiştim. Hatta size anlatmıştım. Anlatarak çizmiştim bu okları bundan birkaç önceki videomda.
Demiştim ki şurada bir kanal hareketi yapıyor. Şurada gördüğünüz yeşil kanal hareketini yapıyor. Kanalın üst direncinden sert bir tepki yiyecektir demiştim. Hatta oku da şuradayken çizmişim dostlar. Ve dediğim harekette açıkçası oluyor. Baktığımızda kanalın şurada gördüğünüz bu kanalın üst direncinden sert bir tepki yedi. Dostlar, burada iki senaryo var. Ya kanalın alt desteğine kadar düşecektir, yani şu oku takip edecektir. Ya da dostlar şuradaki beyaz trende ya da şuralara falan takılıp buradan devam edecektir. Ama çok da fark etmez, biz birazcık da kötüyü düşünelim ve şöyle yapalım dostlar. Dediğim gibi Bitcoin'den benim şu an beklentim kısa vadede şu okları takip etmesi yönünde olacaktır. Başka çok da bir şey anlatmaya gerek yok zaten. Oklar her şeyi anlatıyor bence. Peki rally için Bitcoin'in nasıl hareket etmesi gerekiyor dostlar? Rally için Bitcoin'in stabilleşmesi gerekiyor. Bitcoin stabilleşmeden rally başlamaz. Ama şöyle olumlu bir şey diyeyim ben size. Bitcoin sert düşüşler yaşamasına rağmen, hatta Bitcoin şurada sert bir yükseliş yapmıştı şuralarda. Bitcoin sert yükseliş yapmasına rağmen dominansta dostlar sert bir yükseliş göremedik. Bu gayet olumlu bir durum açıkçası. Aynı şey şu an düşüş için de geçerli arkadaşlar. Yani bu artık Bitcoin yavaş yavaş altlara karşı domineliğini yitiriyor anlamına geliyor. Peki Bitcoin'in artık şuralarda bir yerlerde bence stabil hareket etmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu bölgede artık Bitcoin'in stabil hareket etmesi bence şart. Yani şu turuncu kanal içerisinde artık stabil hareket etmesi lazım. Eğer stabil hareket etmezse bu oklar yönünde hareketini sürdürecektir. Fakat açıkçası artık Bitcoin'in stabil hareket etmesini ben bekliyorum. Çünkü rally'nin başlayabilmesi için de zaten Bitcoin'in sert hareket etmemesi gerekiyor. Stabil hareket etmesi gerekiyor dostlar. Grafik bu şekilde. Şöyle. Dostlar bu arada coinleri ayrıntılı incelemiyorum. Zaten ayrıntılı incelediğim birçok coin oldu önceki videolarımda. Hem de bayağı ayrıntılı incelemiştim. Bu nedenle şu an sadece son durumlarını inceliyorum. Hem böylelikle de videoyu uzatmamış oluyorum. Şimdi Bitcoin dominansına hemen bir bakalım isterseniz dostlar. Bir saniye. Geldi. Tamam. Dostlar ben bunu da birkaç önceki videomda söylemiştim. Birkaç gün önce belirtmiştim. Dedim ki şurada bir sarı düşen oluşturuyor. Bu sarı düşeni kıracağını kesinlikle zannetmiyorum demiştim sizlere. Hatırlarsınız. Hatta ben şu sarı okları takip edebileceğini sarı turuncu daha doğrusu şuradaki turuncu okları takip edebileceğini düşünmüştüm. Bakınız ne zaman demişim bunu? Bu seviyelerdeyken demişim açıkçası. Hatta ben bunu şu seviyelerde dediğimi hatırlıyorum.
Bunun dostlar, bu düşüşün beklentim benim şu 54-40 seviyelerine kadar düşmesiydi fakat buraya fitil bile atmadı. Buradan yükselişini sürdürdü. Fark etmez. Fark etmez. Dediğim gibi daha önceki videolarımda belirtmiştim. Bu senaryoyu takip edecek diye dostlar, şu turuncu okları takip edecek diye. Çünkü sarı düşenin şu an işlediğini görebiliyoruz arkadaşlar. Hatta bakın şurada nokta atışı, nokta atışı, bir saniye dostlarım. Hatta şurada nokta atışı gelmişiz bile düşene. Yani dediğim gibi benim beklentim bu rally'nin başlayabilmesi için dominansın 54-40 desteğinin altında en az 4 saatlik tam mum kapatabilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şu dominans 54-40 seviyesinin altında tam mum kapatmadığı sürece rally falan başlamaz. Ama kapattığı anda çok güzel rally başlayacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi şu an beklentim şu turuncu okları takip etmesi yönünde. Eğer Bitcoin çok sert hareket ederse de şurada yeşil mavi arası renkli olan şu okları takip edecektir en kötü dostlar. Zaten 57-22 seviyeni tekrar denerse çok sert bir düşüş yaşayacaktır dominans. Yani bu da bizim için olumlu bir şey. Sadece birazcık daha rally'yi erteler, o kadar. Yani dediğim gibi benim şu an beklentim bu yönde. Dominans aslında olumlu gidiyor diyebilirim arkadaşlar. Yani genel olarak olumlu. Tamam, kısa vadeli olumsuz bir durum oluşmuş fakat genel anlamda yani orta uzun vadede gayet olumlu gözüküyor dominansta. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor şu an dominans için. Total 2'ye hemen bir bakalım. Total 2 dostlar şu 1 trilyon direncinden sert bir tepki yedi. 1 trilyon seviyesinden sert bir tepki yedi gördüğünüz üzere. Burada benim beklentim ya şu yeşil mavi arası renkli olan okları takip edecektir ya da sarı okları takip edecektir. Benim beklentim bu yönde. Rally'nin başlayabilmesi için, rally beklentimizin oluşabilmesi için şu Total 2'nin 1 trilyon doların üzerinde 4 saatlik mum kapatması şart arkadaşlar. Şu an Total 2'de bir düşüş olması gayet normal çünkü Bitcoin düşüyor, Bitcoin düşüşü altları da düşürüyor. Altların düşüşü de dostlar satışlara sebep oluyor. Satışlarda Total 2 düşürüyor. Şurada bir aslında uzun süredir şuradaki mor kanalın içerisinde hareket ediyor arkadaşlar. Yani ben tekrar şu mor kanalın desteğine tutunabileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani en kötü şu turuncu kanalın içerisine girip buradan sonra 1 trilyon doları geçecektir. Yani aslında şu an olumsuz bir durum yok Total 2 içinde. Tamam. Yani dediğim gibi kısa vadeli olumsuz bir durum oluşmuş ama yani çok da takılmamak gerekiyor bence bu tür kısa vadeli olumsuz durumlara. Total 2'de gayet olumlu gözüküyor bence.
Ethereum Bitcoin grafiğine bakalım arkadaşlar. Sizlere hep demiştim, hemen hemen her videomda da belirttiğim şey, rally için Ethereum Bitcoin grafiğinin arkasına bakmadan uçması lazım. Ve şu an böyle bir durum aslında görebiliyoruz. Ethereum Bitcoin grafiğinde yavaş yavaş turuncu kanaldan çıkmasıyla beraber gayet güzel yükselmiş. Bakalım hemen kanal hedefimiz ne kadar? Bir saniye arkadaşlar. Kanal hedefimiz yaklaşık olarak ne kadar? Hemen bakıyorum. Bir saniye. Hemen hemen şuralarda bir kanal direncimiz var gibi arkadaşlar. Evet. Buralardan bir düşüş yaşayabilir tabii Bitcoin grafiği. Ama sıkıntı yok dostlar. Şimdi ben size buradaki olumlu durumu söylemek istiyorum. Bitcoin'in sert düşüş hareketine rağmen Ethereum Bitcoin grafiğinde kesinlikle sert bir düşüş yok. Bakınız şu mumun açıkça sert bir düşüş yapması gerekiyordu Ethereum Bitcoin grafiğinde. Fakat çünkü Bitcoin bu mumda düşüş yaşamıştı. Yani yani bundan bir önceki 4 saatlik mumda bir düşüş yaşamıştı Bitcoin. Fakat Ethereum'unkine baktığımız zaman arkadaşlar gayet olumlu gözüküyor. Hatta son mumu da Bitcoin düşüşlü gelmişti. Burada yine yükselişine tam gaz devam ettiğini görebiliyoruz Ethereum Bitcoin grafiğini. Bu altlar için son derece olumlu bir şey. Arkadaşlar bu ne demek? Artık yavaş yavaş Bitcoin domineliğini yitiriyor. Artık altlar Bitcoin'e ayrılmaya başlıyor demektir. Son derece olumlu bir şey. Bu da rally beklentimiz için mükemmel bir sebep oluşturuyor açıkçası. Yani gayet olumlu gözüküyor diyebilirim Ethereum Bitcoin grafiği. Şimdi dostlar başka bakabileceğim bir şey var mı? Genel piyasa analizi için yok. Şu an dostlar birazcık birkaç coin incelemek istiyorum izninizle. Yani en fazla 3 tane coin incelerim diye düşünüyorum. Dent'i incelemeyeceğim. Dent hala çok fazla soru geliyor bana Dent coin hakkında. Arkadaşlar son videom zaten Dent coin hakkında yarım saatlik ayrıntılı bir videoydu. Yani yarım saatlik sadece Dent coin hakkında analiz yaptım arkadaşlar. Bir önceki videomda eğer Dent hakkında şüpheleriniz varsa ya da Dent hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız mutlaka o videoya da bakın derim dostlar. Alalım mı satalım mı Dent coin bu ay ne olacak diye kendinize soruyorsanız mutlaka bir önceki videomu izleyin. Üşenmeyin dostlar. Eğer üşenirseniz zarar edersiniz. Bu piyasa üşengeçlerin piyasası değil. Şimdi Tron'a bir bakalım isterseniz.
Dostlar Tron şu 0.15 direncini bir türlü geçemedi. Kıracak gibi oldu ama kıramadı. Yani bir türlü şu 0.15 direncini geçemedi. Dostlar eğer 0.15 direncini geçerse şu sarı oku takip edecek ve daha sonra da turuncu okları takip edecektir. Yani 0.15 direncini geçmesiyle beraber Tron'un ciddi yükselişler ve çok hızlı yükselişler gelecektir diye düşünüyorum dostlar. 0.15'ten bir tepki yemiş. Bitcoin hareketiyle beraber de bir güzel düşüş yaşamış. Fakat en şu beyaz düşen vardı. Beyaz düşeni kırmıştı. Tekrar beyaz düşen tutundu gibi gözüküyor dostlar şu an için. Yani en kötü şurada bir yeşil kanal hareketi var ya. En kötü şuradaki yeşil kanalın şu alt desteğine kadar düşecektir diye düşünüyorum. Hadi Bitcoin aşırı sert hareket etsin. En kötü şu mavi destek hattına kadar düşecektir. Yani Tron gayet olumlu gözüküyor dostlar. Yani Tron gayet gayet olumlu gözüküyor. Zaten Tron için yıl sonu hedefim 1 dolar. Bu arada dostlar coinleri ayrıntılı incelemiyorum. Zaten daha önceki videolarımda yeterince ayrıntılı incelemiştim. Ben sadece şu an coinlerin son durumlarına bakıyorum. Son durumlarını analiz ediyorum sadece. Yani Tron olumlu gözüküyor şu an diyebilirim. Hatta zaten yeşilleri de yakmış gözüküyor. Bitcoin ne alemde acaba şu an? Çünkü bir yükseliş gördük galiba. Evet, bir yükseliş gördük. Umarım şu alanda stabil gider arkadaşlar. Umarım şu turuncu kanal içerisinde stabil hareket eder. Beklentimiz o yönde. Yani aslında benim beklentim şokları takip etmesi yönünde dediğim gibi ama eğer stabil hareket etmezse böyle olacaktır. Yani dostlar biz tabii ki de ne yapacağını tam kestiremiyoruz. Yani biz de kahin değiliz, müneccim hiç değiliz dostlar. Piyasanın yönünü biz belirleyemiyoruz. Piyasanın yönünü belirleyen kişiler balinalardır, yani kurumsal şirketlerdir. Tron'a baktık. Algo'ya hemen bir bakalım. Dostlar Algo 1.45 direncini geçmişti birkaç gün önce, gayet çok önemli bir seviyeydi. O yani bir kere geçti, artık sıkıntı yok gibi gözüküyor dostlar. Yani şu an şunu söylemek istiyorum Algo için. Algo patlamasını yapamamış Bitcoin. Bunu bilin. Algo'dan yakında çok yüksek bir patlama bekliyorum. Şu 1.59 seviyesi üzerinde mum kapatırsa ama. Çünkü 1.59 seviyesi üzerinde mum kapatmasıyla beraber şurada gördüğünüz şu turuncu kanalı da kırmış olacaktır arkadaşlar. Yani şu turuncu kanalı kırması lazım Algo'nun. İçimizi rahatlatabilmesi için açıkçası, ama zaten şu an Algo gayet güzel gözüküyor diyebilirim. Yani şurada 1.32 seviyesinde çok güçlü bir desteği var. Aslında 1.45 seviyesi ondan daha güçlü bir destek seviyesi ama 1.45'i Bitcoin hareketleri sebebiyle tutunamadı. Ama Bitcoin birazcık daha stabilleşsin, çok güçlü bir destek haline gelecek 1.45 seviyeleri. Dostlarım.
Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Algo hakkında yok gibi gözüküyor. Dediğimiz gibi içimizi rahatlatabilmesi için 1.59 seviyesinin üzerinde 4 saatlik bir mum kapatması gerekiyor. Onun haricinde gayet olumlu gözüküyor. Aslında arkadaşlar yani Bitcoin sebebiyle ufak tefek düşüşler tabii ki de olacaktır. Bu piyasada son derece normal, yani hiçbir şeyin sadece yükselmesini beklemiyoruz zaten. Tabii ki de düzeltmeler yapa yapa ilerleyecektir. Algo'ya baktık. Dent'e dediğim gibi bakmayacağım. Dent'i merak edenler bir önceki videomu izleyebilirler. Yani yarım saat dil döktük o kadar çünkü. Chiliz'imize bir bakalım arkadaşlar. Aslında Chiliz hakkında çok bir şey söylememe gerek yok. Chiliz için beklentim benim bu şekilde. Şu hatta turuncu oku da şuraya alalım. Chiliz için benim beklentim bu yönde arkadaşlar. Yani şu beyazlara uyacağını düşünüyorum. Belki şu kulbunu tamamlamadan direkt, affedersiniz, yani şu kulbunu tamamlamadan direkt şuradan da bir çıkış yapabilir. Ama ben kulbunu tamamlayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Küçük çanağı. Yani şu an 1.47 seviyeleri gayet güzel bir destek olmuş durumda Chiliz için. Arkadaşlar Chiliz çok yatırımcılarına çok küfür ettirdi. Hak ediyor da zaten bence ama yani sabreden kazanır arkadaşlar. Chiliz öyle diyeyim. Ya Chiliz tamam çok güzel bir proje değil açıkçası. Yani altlara, yani diğer biraz Chiliz açıkçası biraz aykırı coin diyebilirim. Yani diğer altların yapmadığı şeyleri yapıyor. Analiz olarak bahsetmiyorum, yani grafik hareketleri olarak bahsetmiyorum. Proje anlamında bahsediyorum. İşte A, işte bulunduğu A'dan falan ama yani bu seviyelerde açıkçası hak etmiyor Chiliz. Yani en az 1 dolar olması lazım Chiliz'in. Dostlarım, yani dediğim gibi çok da bir şey söylemeye gerek yok. Şu destek tutulmuş gözüküyor. Şu beyaz çanakları takip ede ede 1 dolarları görecektir diye düşünüyorum Chiliz için. Dente bakmıyorum. SXP'ye bir bakalım. Hatta bu da son coin'imiz olsun isterseniz. Başka merak ettiğiniz coin, incelememi istediğiniz coin varsa lütfen yorumlarda çekinmeden belirtiniz. Dostlar SXP'nin şu sarı kanalı kırması gerekiyor. Hatta sarı kanal hedefi de şu turuncu o kadardır. Baktığımız zaman şuradan kırıcını varsayarsak ortalama olarak 7-8 dolar seviyelerine denk geldiğini görebiliyoruz. Yani aynı zamanda 5 doların üstünde haftalık en az günlük bir mum kapatması gerekiyor. 5 dolar seviyesinin üzerinde, hatta 5.042 üzerinde kapatması şart arkadaşlar. Çünkü yaptığı ATH seviyesi zaten 5 dolar civarıydı gördüğünüz üzere.
Şuradan da gördüğünüz üzere arkadaşlar 5 dolar seviyeleri çok önemli bir seviye açıkçası. Tamam, geçmişti 4 saatlikte falan ama ya tekrar aşağı kırdı diyebiliriz. Desteği artık 5 dolar seviyelerini yeniden 5 dolar seviyesinin üzerinde en az günlük ki bence haftalık mum kapatması lazım içimizin rahatlayabilmesi için, ama asıl olarak 5.51 seviyesinin üzerinde günlük mum kapatmasını ben bekliyorum SXP'nin arkadaşlar. Yani 5.51 dolar, 5.51 seviyesi, yani 5.51 yaptı son ATH'tı çünkü. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yani 5.51 seviyesinin üzerinde şöyle günlük mum kapatırsa falan kimse durduramaz diye düşünüyorum SXP'yi. Yani ilk hedefi zaten 7-8 dolarlar olacaktır. Daha sonra 9-10 dolarlar olacaktır. 11 dolarlar falan fişman derken 50-100 dolarlara kadar çıkar diye düşünüyorum SXP. Evet, yanlış duymadınız, 50-100 dolarlara kadar çıkacaktır. Neden? Çünkü SXP Binance'ın kendi coin'i dostlar. Yani BNB'ye bakın, SXP'nin geleceğini görün diyorum açıkçası ben. Yani benim beklentim bu yönde, olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yani Binance'ın bunun SXP için bir adım atması lazım ama SXP'yi ben uzun vadeli çantamda tutuyorum zaten bayağıdır ki bence herkesin tutması gerektiğini de düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmamasıyla beraber. Bu kadar bakalım şimdilik arkadaşlar. Dediğim gibi başka analizini yapmamı istediğiniz coin varsa yorumlardan mutlaka belirtin dostlar. Yasal uyarımı da yapıp yavaş yavaş videonun sonuna gelelim isterseniz. Dostlar, bu videoda söylediklerim hiçbirisi ama hiçbirisi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Size verebileceğim tek yatırım tavsiyesi temel analiz öğrenmeniz olacaktır. Hem kendinize hem de cüzdanınıza en büyük yatırım bu olacaktır dostlar. Ne olur analiz yapmayı öğrenin, analiz öğrenin arkadaşlar. Analiz öğrenin. Kimseye güvenmeyin kesinlikle dostlarım. Kimseye güvenip alım satım işlemleri yapmanızı pek tavsiye etmiyorum ben. Ya mutlaka kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Yakında dostlar temel analiz eğitim serisi hazırlamayı düşünüyorum. Hatta şu şekilde hazırlamayı düşünüyorum. Önce birkaç saatlik bir video hazırlamayı düşünüyorum. Yani genel tek videoda birleştirmeyi düşünüyorum. Ve genel analiz hakkında konuşacağım burada. Yani genel analiz eğitimi vermeyi düşünüyorum o bir videoda. Daha sonra da arkadaşlar ayrıntılı bir eğitim serisi gelir çok yakında.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. YouTube'da çok yeniyim yani, şu birkaç günlük kanal şu an bu. O yüzden daha mikrofon bile alamadım adam gibi dostlar. O yüzden birazcık ses kalitesi de kötü olabilir. Beni mazur görün, kusura bakmayın. Tekrar söylüyorum, lütfen videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.